Selamlar herkese. Bugün üzücü bir video ile karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi envanterimdeki yaklaşık kırk tane hatıra paketi hesabıma birinin girmesiyle birlikte topluluk pazarında çok ucuz bir fiyata satılmış. Evet, ne olduğunu anlatıyorum. Dün, e, yaklaşık beş kırk bir saatlerinde evde değildim ve telefonum arka arkaya gelen maillerle inanılmaz bir şekilde titremeye başladı. Yaklaşık otuz kırk tane mail. Baktım ve dediği şey şu: Mirage hatıra paketiniz on yedi kırk üç T L fiyatına şu kullanıcıya satılmıştır. Arka arkaya kırk tane mail olduğunu düşün. Yani ne yapacağımı bilemedim tabii ki. İlk önce girdim, hemen Steam şifremi değiştirdim. Çünkü envanterim artık bomboştu. Hani ve satılmıştı. Şifremi değiştirdim. Şifremi değiştirdiğim için Steam ve Steam Guard vardı arkadaşlar hesapta. Yani iki faktörlü koruma vardı. Steam Guard aktifti. Ee, ben tarayıcıdan bile kendi iznimle giriyorum ama başka birinin girmesi pek mümkün değil, hatta komik. İnanılmaz geliyor bana. Hesabımı üçüncü parti herhangi bir s-, dandik siteyle de paylaşmadım. Paylaştığım Keydrop'lar, Topskin var, C S G O Fest var. Yani inanılmaz. Yaklaşık iki bin beş yüz T L çöp oldu. Ve daha sonrasında, eee, du-, hırsız olan adam bu büyük ihtimalle. Ki zaten bu büyük ihtimallisi bile yok yani bu. Satılan otuz tane hatıra paketinin, e, fiyatı cüzdanıma geliyor dört yüz otuz yedi T L. Ve sonra ne yapıyor adam? Gidiyor sıfır nokta beş kuruşluk bir eşya alıyor. Paranın hepsiyle harcayamayayım diye. İnanılmaz ya. Dolandırıcının envanterini incelediğimizde de bunlar benim. Yani bunu sadece bana yaptığını düşünmüyorum. yüz altmış beş eşya, yüz on sekiz eşya, kırk bir eşya. Yani sadece bana yaptığını düşünmüyorum.
Ee, Steam desteği yazdım tabii ki. Ama Steam desteği yazdığım mesaj da bu. Durdurup okuyabilirsiniz. Log kayıtlarını attım. Pazarıma attım, hesabıma attım. Yani burada yazan tek şey pazar satışı ve satın alımlarını iptal edemiyoruz. Ücret iadesi gerçekleştiremiyoruz. Ya bir, hiçbir insan bunu hak etmiyor. Yani hiçbir insan bunu hak etmiyor. İnsanlar emek veriyor, çabalıyor. Envanterlerini almak için yatırımlarını yapıyorlar. Hesaplarında koruma aktif oluyor. Yani önlem önlemlerini alıyorlar ve başlarına bu geliyor. Ya inanabiliyor musunuz ya? Ben ben ilk defa yaşadım hayatımda böyle bir şey. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dikkat edin yani. Yaklaşık otuz tane kırk tane hatıra paketim uçtu ve gitti. Uçtu ve gitti yani. Şuna bakın. sıfır otuz dört T L. sıfır otuz dört T L olan eşyaya dört yüz lira vermiş adam ya. Dikkat edin. Sadece tek diyeceğim şey dikkat edin. Teşekkürler.